Yeniden bir tanesini açtım. Patlayacak mı bilmiyorum. Aşırı ses geliyor bende bazen. Şöyle. Koyalım. Pardon. Aslında o ateş ölçeri alayım ben ya. Bir dakika. Voodoo nerede? Voodoo'nun mekanını kaybettik. Aa, Voodoo'yu galiba almadım evden, şeyden, arabadan. Belki gözükür. Şunu şuraya bir koyacağım. Bir saniye onu gel alırız yani. Şey yaparız. Buna da gerek kalmadı artık. Arkadaşım gelirse o alsın onu ya. Ben artık onu kullanamam. Fotoğraf var mıydı? Ya Allah'ım yarabbim. Voodoo nerede lan? Bir dakika, acaba şunun üstünde. Evet, şuradaymış. Canım benim, al voodoo'nu da. Bunu yanına koydum. Bir dakika. Pozisyonu değiştireceğim otururken. Pardon. Bu bir anda galiba fotoğraf çekiyor. Şöyle tutacağım o yüzden onu. Doğru çekmeyebilir. Bir ara hayaleti ben burada ölçtüm biliyor musunuz? Şurada, şu kenarda ölçtüm şurada. Bildiğiniz buradaydı yani hayalet. Hayaletin tabii ki de mekanı odası var. Her zaman değişiyor odası. O yüzden şu an yok. Elektromanyetik de gelince ölçeriz. Görev sadece fotoğrafını çek. Elektromanyetik alanını ölç. Kavurucu ışık zaten olacak. Mumları yak. Hayaletin fotoğrafını çek. Şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Ben bunu bir alayım. Umarım yağmur yağmaz. Şuradan hemen gidelim. Arkadan dolaşacağım. Canım öyle istiyor. Başta gelir mi bilmiyorum. Şuradan. Aslında direkt evden gidebilirdim de buradan dışarıdan gezmek daha şey geliyor. Professional. Bir de mumları yaktık buradaki. Demek ki yukarıda mumlar var. Yukarıda da vardı zaten gerçi, evet. Bunu artık almama gerek yok ya.
Birazcık hayalet sakin sanki. Derken yukarı kaldırıyor sanırım. Bunu elimde tutacağım. Ağlıyor kafatası. Ağlıyor. Pardon. Kafatası. Bunu keşke az. Aha geliyor. Peki. Evin içinde gezemiyorum. Gerek duymuyorum şu an. Başlarda yani. Arkadaşım da olsa gezinir mi? Gezinir miyiz ki bilmiyorum ki. Yani çok saçma geliyor bana ya. Bu sürüklenme eşyasını almak için oynayacağım o gelene kadar diyeceğim de o gelir herhalde. Benim kaç el atmam lazım lan? Gerçi demin yakaladım. Şu an 900 falan mı var? Ya yakalasam bile kaç binde? 10 bin dedim o ya. 10 bin için bir kere zaten 20 oyun yakalamayla 20 oyun bu arada. Bu ile etkileşimi yok sanki. Peki. Beni duyuyor galiba. Parçacık sayıcı. Buralardasın ama. Bir dakika, ne olma ihtimali var? Drowned ve Jigashi. Şu Jigashi'yi yakalayalım ya. Drowned'sa muslukları aç kapa diyecek. Onunla hiç ki alakam yok. Bir de ilk tahmin etmemize gerek yok da. Aynen şu parçacık sayıcı lazım bana. Bir dakika. Şunu ölçelim. İki şansım, iki ihtimal olacak. Diğer türlü 4 ihtimal çünkü. Yani 5000'e 500'e 1000 de çıkıyor çünkü ben genelde 100'e 500 veriyorum ama genelde ortalama çıkıyor yani. İzlediklerim yani bu izlediğim işte bilgi. Ama genelde. Birazcık gidebiliriz de. Gerek var mı? Bir de çok bunu kapıta şu kapıyor ya, biz açıp kapayabiliyor muyuz? Aha. Aha bakın.
Bunu elimizde tutmamız daha mantıklıymış. Tamam, %500 iki ihtimal var. Ben %500'ü basacağım şimdi sana. %500 pardon. %500 bas. Ortalama olduğunu biliyordum zaten. Ben bundan yana kullan, bu olsun diye şey yapacağım. Tamam, sensin. Şimdi bunda çok gitmek istemiyorum. Abi hayaletli ayna ne? Lanetli ayna bilmiyorum. Ben gitmem lanetli ayna. Müzik falan yapacak. Ben müziği bulamam. Lanetli ayna olmasaydı keşke ya. İlla bir şey istiyor ama değil mi? Bu ne? Cızırtılı ışık ve kitap. Başka bir işe de yaramıyor. Ama bir dakika, kitabı kullanacağız. Önce ateş tuzudur. Ateş tuzu. Aslında gelip lanetli aynayı almak var da. Atraksiyona girelim mi? Geldi ki başladı bile. Böyle işte bu. Böyleyken oynayamazsın. Dans edip bir şey yapamazsın. Yani bizi direkt alır. Mesela şu an hareket edebilirim. Anlatabiliyor muyum? Ya bununla baş edemem ama Drowned'la hiç baş edemem ya. Bir de burada ses de var. Gidelim mi? Hayatı yakalamak istiyorum ama ayna görevi olmayacaktı ya. Keşke 3 mum yak olsaydı. Normal saldırmıyor aslında şu anda. Çok pis ölmüşlerdi. Ben bunu izlemiştim ya. Bir de okuldalardı galiba bunu oynarken. Hayatı biz tam olarak neydi bu? Sakinmiş bir de aslında. Ne olduğunu bilmediğim için bunu izlemedim işte. Yani ne olduğunu bilsem.
Deminden beri konuşuyorum. Ses kapalıymış. Allah kahretmesin. Aynayı bulalım dedim. Geliyor. Gelmiyor. Demin şurada gördük ya, çok güzel oldu var ya. Bunu görmeseydim gitmezdim oraya. Oynamazdım daha. Geliyor. Gelmiyor oğlum. Bu müzikteyken hareket etmemeyi düşünüyorum. Zaten komple hareket etmeyeceğim şu an. Yani full buradayız. Drone gerçekten işe yarıyor bu arada. Drone'la daha demin ayak izini de gördük. Kenarlarda duruyormuş demek ki ayak izi. İlla gezinmemiz lazımmış.
Tamam. Ağlama canım, ağlama. Bir de şey garip. Mesela büyük bir adam böyle çocuk ağlaması gibi bir ses hani. Tabii ağlama sesine göre de yangı mangı çıkartırız gerçi. O da mantıksız olur aslında yapmaları da. Saldıracak mısın? Hayır, bu sakin bir de yani bu çok gelmeyecek bize. Bir şey söyleyeceğim, ben böyle hareket ediyorum ama doğru mu hareket ediyorum? Bizde ne var? Bu var ya. Ay dur bekle, onu daha diye onu kullanmayacağım dur. Hani kullanmayacağım abi. Ya korkuyor mu bundan bu? Hı. Başka neyden korkuyor? Tuz, muz bir şey alalım yanımıza. Vesküler şişesini alacağım dur. Aa, vesküler şişesini de istiyorum zaten. Gümüş bomba. Bir dakika, çok şey istiyor lan bu. Şu an fark ettim. Ben aynayı bulamayacağımı zannettiğim için bana şey gelmişti. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Şurada olacak o şey. Ya riski atsam mı bilemedim. Garip geldi şu kenara. Şu bir dursun. Bekle. Hareket et bir daha. Et hareket. Yani şarkı bitsin hadi. Evet, şu an benim canımı götürüyor. Hemen gidip alayım. Bir saniye. Canım azaldı bakın, gördünüz mü? Gideyim lan dur. Bir saniye ama elime bir şey daha alayım. Şimdi gümüş bomba ve küler şeyi kullanacağım dur. Bu başka neye korkuyor? Gümüş bomba. Hayır, bisküler şişesinden korkuyor. Sihirli kitap, ateş tuzu veya tuz. O zaman tuz alacağım elime şu anlık. Aynayı çağırıp tuzu mu fırlatalım? Ayna, lanetlerden ruhu nasıl çağıracağım ama ruhu? Sonra tuzu fırlatalım. Başka bir şey var mı? Yok. Ya da cızırtılı ışık kullanalım bir kereliğine. Kullansam mı? Nasıl kullanacağım ben?
Tamam. Latte aynadan ruhu çağırdık. Yani çok mantıklıydı bu. Tuz yine bende kalsın. Şu aptal aynayı atıyorum. Hayatın fotoğrafını da çekebilirdik o anda. Evet, mantıksız yaptım. Yani gümüş bomba atacağım ama gümüş bombadan sonra bir şey atmam lazım. Dur. Gümüş bombadan sonra vesiküler şişesini atacağım. Değil mi? Evet. Bunu da almak istiyorum yanıma. Şurada kalsın. Ama bunu kullanamayız. Dur. Evet. Bunsuz yapacağım. Dur. Olmaz o. Ama tuzu da kullanamayacağım. Dur. Gelmesi lazım. Uğraşamayacağım. Ve yanlışı bir... Gelsene. Saldırmaya hazırlanmıyor. Yukarı çıktı. Hepsini kullandım. Bir de cızırtılı ışık kaldı. Şimdi tuzdan korkuyor. Bir de cızırtılı ışıktan tam hayatı yakalayacağız onu. O zaman yanıma alıyorum ben bunu. Bir cızırtılı ışık mı kaldı şimdi? Gümüş bombayı da kullandık. Nasıl? Vesikülüp şişesi. Onu da ver. Şurada kalsın. Verdim ama onu da. Ya hayır. Sever. Aynı anda yapmayacağım o zaman. Bunu kullanmayacağım o zaman. Dur o zaman. Vezikülüp şişesini kullanayım o zaman şimdi. Cızırtılı ışık sonra... Ama ben aynı anda veremiyor muyum ya? Ne biçim... Bir dakika. Şunu ver, şunu ver. Şunu da ver ya. Sinirim bozuldu. Ver şunu da. Gel burada duracağım. Sinirlendim, burada duracağım. Hayır. Pişt. Hançerle kızdırsam mı lan? Çok mu dalar? Kim şişe lan bu böyle? Viski şişesiymiş. Şuraya koysam otomatik çeker mi?
Hadi lan. Lan. Gelsene adam gibi. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Aç şunu. Sakinsin zaten. Sakinsin zaten. Neyine şey yapıyorsun? Sakinsin zaten. Hey boşu boşuna neyse 60 dolar ya da 80 değil de. Of bilmiyorum ya. Geliyor musun? Neyi götürdün lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Tamam. Eskülüv de tamam. Bir cızırtılı ışık kaldı. Bir de gidelim. Cızırtılı ışığı da koyacağım. Bunları yakalım mı? Aa gidemem bunları yakmak için. Zaten amaç o. Ses var. Koy şunu şuraya. Bu cızırtılı ışık değil mi? Koy. Topu da alıp gidelim. Doğruydu değil mi? Eskülüv de doğru. Cızırtılıyı basıp vurup alacağım şimdi bak onu. İzleyin. Bir kes sesini. At şunu ortaya. Topu da hazırladım. <laughs> Ay çok eğlenceli. <sighs> Kontrol bende olmazsa oynamam zaten bunu. Kontrol bende oğlum. Gel hadi. Hareket ediyorum. Salak ya. Gücün azaldı galiba. Ağlama. Yakalayacağım sadece. Odamda duracaksın. Hançerle kızdıralım mı? Kötü olur ama kızdırsam ki. Gelmedi de. Gelsene. Orada tek şu ikisi var. Bir şey daha alalım lan dur. Bu etki etmiyor. Yok başka da bir şeyim yok. Nasıl çekmişim ama? Oğlum çok manyakça çekmişim. Niye böyle saçma sapan çıkmış?
Hadi. Hadi anca gidersin. Hadi. Hala çok. Oha, 1050 mi? Bir de bütün şeyleri yaksa. Aslında var ya. Etki eder miydi? Şu an müzik çalıyor ya mesela. En son mumları yaksaydım. Aman o küçük 100 dolarına kalmadım, pardon. Bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Şu an 2000'im oldu. İnanamıyorum. Sadece ona 8000 kaldı bu arada, yine fazla. Alacağım lan şunu. Ya %50 bunu kim alır ya? %50 niye alayım ki ben? %100 varken. Güzel. Ama seviye 7 olmuşuz. Gidip bakalım neler yakalamışız diye. Bir Drowned kaldı. Onun da zaten işte bir izlemem lazım. Şimdi acaba oynayacak mıyız acaba? Yani yakalayalım mı? Bunu burada durduracağım da yine. Bakalım. Bir el atıp gösteriyorum işte. Uzatmayacağım yani. Kimse zaten bakmıyor. Abi bir de bunların şeylerini okuyalım bir daha. Bakın Child. Bunu zaten 10 defa. Ay bunun S'i de varmış. Düzeltirim. Darkness ve Jiangshi. Var ya o adamların çok ağzına ettin ama yani bana hiçbir şey yapamadın ha. Ha? Kalırsın oğlum işte öyle. Eve nasıl girmeden ama seni hakladım. Gerçi girdim de. Neyse şunları bir okuyalım. İlk Child'da başlayayım. Diğerlerini de okuyacağım. Hepsini okuyalım bir daha. El istemez çıkabilirsin. Child. 1986 26 Nisan Çernobil nükleer santralinden patlama. Mühendis Vladimir işten çıkıp kendisini bekleyen karısı ve kıza buluşmak için dışarı çıktığı anda meydana geldi. 3 ünitesinin üzerine duman bulutu yükselmeye başladı. Dimitri gardiyanın odasına koştu ve yedek bir askeri tarz gaz maskesi çıkardı. Hemen kızının yüzüne taktı. Ve aynı anda ikinci bir patlama oldu. Bu sefer öyle bir güçlü ki istasyon çatısı bir sürü parçayla gökyüzüne uçtu. Ne yazık ki mühendisin tüm ailesi aynı anda öldü. Ancak siyahi askeri gaz maskeli kızın ruhu hala annesini bulmayı umarak yaşayanların dünyasına geri dönüyor. Ya. Bir gün davranış özellikle odalardaki ışıkları açıp kapatabilir, muslukları ve oynar, topu hareket ettirir ve odadaki nesneleri hareket ettirir. Benzersiz saldırısı. Oyuncuyu kovalamaya başlayan birçok klon yaratır. Oyuncu onlara bakarsa bak, çocuklar saldırır. Hasar almamak için onlara bakmalısınız. Elinde oyuncak olan bir çocuğun yanında yürürseniz oyuncuyu takip eder ve oyuncağı bir yere bırakırsanız çocuk bir süre oyuncağın yanında durur. Ancak oyuncak uzun süre yürürseniz çocuk saldırabilir. He. Elimizde bulunduğu zaman mı oluyor? Tamam. Bunu okuduk gerçi. Bunu okudum. Bunu da okudum. O yüzden geçeceğim. Hadi şunu da okuyalım.
Neredesin? Şurada. 1956 Gansu'ndan bir bilim adamı insanın zihni üzerinde deneyler yaptı. Araştırmasının amacı insan zihninin ölü bir bedeni canlı bir bedene aktarmaktı. Birçok deneyden sonra bilimci yöntemlerin işe yaramadığını ikna oldu ve okülte geçti. Ne bu? Bir kere de büyü içeren eski ritüelin yeniden üretilmesi durumunda bir cesedin yeniden canlandırabileceğini söyleyen gerçek içgüdüsü üzerine bölümler adlı bir kitap buldu. Yerel bir morgdan bir ceset çaldı. Ayin için gerekli tüm detayları hazırladı ve pazardan pazartesiye kadar olan gece uzun süredir devam eden arzunu hayata geçirdi. Kitap ritüeli gerçekleştiren kişinin zihninin cesede aktarıldığı belirtilmişti. Bilim adamı cesedi ölü ve yakın zamanda morgda yatan cesedi ayağa kalktı. Bu yarı ölü beden Çin'in birçok bölgesinde görüldü. Bir zombi kılığında bile çalışmalara devam ettiği ve insanların zihnini cesetlere aktardığı söylentileri var. Belirgin özellikleri bazen yanan mumları söndürür, odalardaki ışıkları kapatır, kapıları açabilir ve nesneleri fırlatabilir. Salaksın sen. Kendisi deney yapmış ve kendisi olmuş. Abi düşünsene, senin bedenin var ve gidiyorsun çürümüş bir bedenin içine giriyorsun. Güzel bir melodi çalan bir kutu yaratabilir. Melodi sırasında hareket ederseniz hasar alırsınız. Zaman zaman melodi kapanır ve bu anda kutuyu bulup yok etmeniz gerekir. Eğer büyülü toza basarsanız yavaşlar, daha saldırgan hale gelir. O ne demek lan? Büyülü toz hangisi oluyor? Aferin. Ay ölüyle ne işin var senin ya? Tanımadığın ölüyle ne işin var? Hadi geçtim her şey. Buraya Drowned gelecek kesin. Buraya da... Ay Poltergeist'i yakalayalım gelin. Nerede o? Potter... Bir dakika, onun görevi neydi lan? Abi evin içine çok girmeli bir şey istemiyorum. Bir dakika. Bunlar da var. Oo, bu ne? Cadı da pis bir şey. Ama bence en kötüsü şu. Hı. En korkuncu bence bu ya. Bir de ben güzel miyim diye soru sorabiliyormuş abi. Ben nasıl cevap vereceğim? Abla sen bu hale gelmek için ne yaptın yani? Neyse burada bitirelim.